Şimdi Ahmet Beyazıt'la sohbete devam ediyoruz. Evet dayıcım, devam edelim.
Yıl 1961 Topuk Obası'ndan şimdiki yerleşim yerimize göç etmeye karar verdi halkımız. Bir değil, iki değil, beş değil, bir 40-50 ev. Gidip demirciye bir demirden mala yaptıran, geçi kılından duvar ipi yap eline geçiren, ben ustayım diye geldiler buraya.
Evet.
Duvar örmeye devam. Biri de Hüsnü amcam o şirketin içinde. O şirketin içinde bir de Hüsnü amcam. Amşadez'den evini dedeleri de Tatar Ahmet diye bir rahmetli yapıyor. Ben de el altısıyım. İki ev boyundan yüksek ön çağa. Bayrın görevi.
Evet.
Bir önümüzdeki vatandaşın iskeleye ne kadar taş varsa yığmışlar. El altıyla usta iskelede çalışıyor. İskele dediğim merteğe düzmüşler. Çatırt etti. Ne kadar taş var usta hemen el altının üstüne. Maraş'ın enkazından uygun bir şey oldu.
Kötü oldu. <laughs> Evet.
Enkaza uygun bir şey oldu. Adamları kurtardı. Kiminin kafası yarılmış, kiminin kolu yaralanmış. Aldığınız para bu tedavimizi kurtarır mı? Usta Bademli'den Küçülen Mehmet derler. Ya işte elinden gelmedi işe temas edersen başına gelecek bu iş dedi.
Şimdi Ahmet dayı, buraya ilk gelen hangi aileden Bayazıtlar geldi?
Bayazıt. Metçi Ahmet derler. Senin
Hı hı.
Elif Hanım diye bir eşin vardı. Onun dedesi.
Oraya karıştırmayalım. Boş ver sen orayı.
Evet, tamam açıklamıyorum onu canım.
Yok. Evet.
Onun dedesi ikinciye babam emmim. Ondan sonra sizin Nurdağ Sağlık Ocağı'nda bir Bekir Akpınar diye bir vatandaş vardı.
Evet.
Müstahdem olarak çalışan. Onun babası eski muhtarımız Ahmet Bayazıt'ın babası ve Hüseyin Bayazıt'ın ablasının eşi Musluk emmi derdik. O Bilal Bayazıt'ın dedesi Hökeş amcamız.
Evet.
Bunlar
Bunlar ilk yerleşip gelen buraya ev yapanlar.
Üçüncü kademe köye buraya inen. Bunlar da 61'de değil de 59 veya 58 yılları.
58 yılında amcam oğlana bir düğün yapmaya teşebbüs etti. Gelini nereden alacak? Nurdağ Kurudere köyünden.
Evet. Evet.
Vardık Nurdağ Kurudere köyünde de gençlerin öncülüğünü yapan rahmetli diyelim Kasabalı diye bir vatandaş. Birinci samen gitti. Şekeroba'dan ikinci sameni alıyor Püsküllü Ahmet diye bir arkadaş. Önceki varan samenden köy yolu diye bir miktar
para alıyorlar.
Gelenek halinde devam ediyordu. Alıyorlar. İkincinin de yolunu kesiyor Kasabali. Biz de hayvanlara sözün meclisimizden dışarı yeşil ot biçtik. İkinci samenden giriyor. Çökeller Mahallesi'nin dar bir sokak.
Evet.
Yola bir mertek uzatmışlar 3-5 delikanlı kasaba önlerinde. Ya Ale de aç şu yolu gidek. Bir şey, gelinin diyor bir samen olur. Buna da köy yolu vereceksiniz. Yalvardık yalvardık, söz yerini almadı. Ben otun üstünden kalıcı kaptığımla hopladım duvarın üstüne. Ulan senin boynunu uçursam kim ne der ben sana?
Ama o cinayet işine girer orası.
Girme.
Oraya girme.
Girsin girsin.
<laughs> Girme oraya.
Rahmetli önüme kattım.
Evet.
Muharrem diye bir amcamız vardı. Onun da Hu'dan bir evi vardı. Camının yanına dar düştük ikimiz bir peşi peşine.
Evet.
Akşam oldu, sinsin başladı.
Şimdi Sinsin hadisesini bir ele alalım. Sinsiz düğün yapılan evin boş alanda orta yere mi kurulurdu?
Ya meydan nere genişse, nere uygunsa oraya ateş yanar. Düğün sahibinin evinde ne kadar odun varsa getirirler, yığarlar. Allah yekinir. Kim güleşici?
Sinsin üzerinden atlarlar mıydı?
Ha, ateşin üzerinden atlar, peşkaf çeker.
Evet.
Karşıdaki rakibine. İş iddiaya bindi.
Aleykümselam.
Dudere köyünde.
Evet.
Rahmetlik Çorapçı'nın babası Mehmet amca bir kişi siz dedi, bir kişi biz.
Güreş tutacaksınız.
Güreş tutacaklar.
Kurudere köyü bizden bir tosun dediler. Yenilirsek.
Evet.
Yenersek
Tosunu kim veriyor? Oradaki baba yiğit kim?
Baba yiğit de önderi de Kasabalı gençliği o.
He, Kasabanın gençlik dönemi.
He, önderi. Bizimkiler de 1000 kağıt.
Siz de 1000 lira veriyorsunuz.
He.
Evet.
Rahmetlik Mustafa Er'i çıkarttı. Kurudere köyü. Bize de Maraş Başaltı güreşen Durdu Polat diye Beyoğlu'ndan bir arkadaş, aile dostumuz. Mehmet Emmi rahmetli de onun kolunu tuttu. Meydana sürdü. Mustafa Er Mehmet Emmi'nin damadı.
Evet.
Eğildi kulağına dedi ki oğlum dur, Durdu. Bunu ateşin ortasına indireceğim. Durdu şimdi buna bir taviz verdi.
Şuraya bak.
Durdu buna bir taviz verdi.
Evet.
Rahmetli Mustafa Er bunu ben yıkarım anlamında. Bir taviz daha üçüncüye gelince Durdu aldı. Elleriyle kaldırdı yukarı, dolandırdı dolandırdı. Ateşe değil de meydana Mustafa Er rahmetliyi indirdi. Döşün tahtasına da oturdu döşün göğüse.
Ha, yıkıldı.
Ha. Getirin şu tosunumuzu. Şimdi çamura yatmaya başladılar.
<laughs> Evet.
Mehmet Emmi rahmetli dedi ulan kuru dedi. Siz zaten dedi oldu bitti.
Çamurcusunuz.
Ha? Rahmetlik muhtarı kim o zaman? Muhtarı da Abdurrahman
Ulu.
Ulu.
Evet. Abdurrahman Kaya.
Ha? Abdurrahman Kaya da gençlere gaz veriyor. Veli Kaya emmi rahmetlik çıktı piyasaya, gençlere bir peşkeş çekti. Besmele demiş, şeytana döndü ortalık. Şimdi akşam kına yanacak. Kasabalı rahmetlik diyor ki bana o kalıç çekip de kovalayan delikanlıyı meydanda görmek istiyor.
Güreşecek seninle.
Yok. Türkü söyletecek.
Ha.
Gelenekleri ne o zaman? Bir ocak sac ayağı derler. Onu kollar. Kürsümüz o.
Evet.
Türkü söyleyecek, onun üstüne oturur. Her taraftan bir kezek. Aklı başında bir türkü derler. Matraplık olsun.
Kasabalı rahmetlik ne yapıyor? Tenekeye sığır mayasını özüyor. Ben içeri girerken de gerçek bir laf değil. Depemden döktü.
Hı.
Daha çiftek giyeyim elbiseyi. Helal sağlık. Gittim.